Hastanelerimiz, şiir. Bir müddet önce yazmıştım bu şiiri. Kızım Ayşem Mart'ın 5'i itibariyle lösemi teşhisi kondu ve o günden beri Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi görüyor. Süreci iyi gidiyor çok şükür. Doktorlarımız sağ olsun, hemşirelerimiz hepsi bir gayret, hepsi çok vefalı. Sağlık çalışanlarımız için yazmıştım bu şiiri. Tabi anlamak lazım. Dert başa düşmeyince anlamıyormuş insan. Doktorun, hemşirenin, sağlık çalışanının kıymetini. Her zaman anlayışlı olmak lazım, yardımcı olmak lazım. Elimizden geldiğince bunların işlerini kolaylaştırmak için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bunu yeni yeni anlıyoruz ama geç oldu biraz. Hepsine sonsuz minnettarız, şükranımız. Hepsine sonsuz minnettarız, şükran duyuyoruz. Hastanelerimiz. Hastanelerimizin kokulu tütülü çarşafları, hemşireleri, doktorları ve vefalı çalışanları, emek, alın teri, gözyaşı ve adanmışlık hayatları, bir memleket sevdasında sağlık çalışanları, Aklımız, fikrimiz, sağlığımız onlara emanet. Sağlık ocakları, köy ebeleri hepsi bir gayret. Memleketimiz var olsun, başımızda devlet. Bir memleket sevdası, hep birlikte ha gayret. İnsanız, insaniyetlik, hakkaniyetlik var olan. Gönül makamında yer edinir her bir çalışan. Emek, gayret, canlar uğraşa uğraşa var olan. Hayata dokunan umudun adı doktorlardan. Derd ile derman bir yaratılmış dünyada. Derde çare arayanlar hastane koridorlarında. Şifa niyetine beklenen ilaçlar eczane raflarında. Hekimi, hemşiresi, eczacısı hepsi gayret bu yolda. Hastanelerimizin odaları, koridorları pırıl pırıl. Temizlikçi, hademe, bakıcı, gözleri ışıl ışıl. Ambulans şoförü, hasta bakıcısı ilgili, sorar nasıl? Her bir çalışanın emeği kutsal, hakkı ödenmez velhasıl.
Kul garip, hayat garip, hayallerimiz zengin. Zengin bir kültürümüz var, yarınlar dingin. Her felakette, afette devlettir sığınabildiğin. Derd ile derman bir arada alem içindesin. Derd ile derman bir arada alem içindesin. Alem içindesin. Evet dostlar, işte böyle. Sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarından tut, temizlikçiler, refakatçiler, her türlü sağlık çalışanlarımızın kıymeti biçilmez. Onlara minnettarız, şükran duyuyoruz. Ambulans şoföründen, başhekiminden, sağlıkçısından, temizlikçisinden, doktoruna, bütün sağlık çalışanlarımıza minnettarız.